Evet Buğlem. Şimdi harfleri kullanarak küçük harflerle bana ele yaz. E, L. Küçük harflerle olsun. E küçük harflerle E'den sonra U. Şimdi ne oldu? Şuraya kadar ne oldu? Şuraya kadar. El oldu. Güzel. Sonra ele yapalım bunu. Onu da koyduk. Şimdi okuyalım. Ele. Alkışlayalım arkadaşımızı. Bak Ümmü Gülsüm'e. Benden bile güzel çiziyor. Bak aferin. Aferin Ümmü Gülsüm'e bak. Alkışlayalım Ümmü Gülsüm'ü. Aferin Ümmü Gülsüm. Bak ne güzel çiziyor. Benden bile güzel çiziyor. Devam et. E, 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 E. Deftere göm. E, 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 E. Yazarak yazıyorsun. E, E, bağır. E. E, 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 E. Çığlık atma. Söyle sadece. E, E. Alkışla kendini, aferin. Rırla rırla. Rırla. Aferin.